Arkadaşım merhabalar. Bu dersimizde faktöriyelle ilgili bir tane kazanım testimiz var. Hemen başlayalım. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Arkadaşlar 10 faktöriyel bölü 8 faktöriyel var. Ben ne yapıyordum? Büyüğü küçüğü cinsinden yazıyordum. Dolayısıyla 10 faktöriyel 8 faktöriyel cinsinden nasıl yazabilirim? Bakın 10 çarpı 9 çarpı 8 faktöriyel bölü 8 faktöriyel eksi diyorum. 11 faktöriyeli de 10 faktöriyel cinsinden yazacağım. Yani 11 çarpı 10 faktöriyel bölü 10 faktöriyel. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Bakın 8 faktöriyeller birbirini götürdü. 10 çarpı 9'dan burası ne geldi? 90 geldi. Eksi 10 faktöriyeller de birbirini götürdü. Sağ taraftan da arkadaşlar 11 geldi. 90'dan 11'i çıkartırsam cevabımızı 79 olarak bulmuş oluruz. 2'ye bakalım şimdi. Olduğuna göre n'nin alabileceği değerler çarpımı kaçtır diyor. Arkadaşlar faktöriyelli ifadenin sonucu ne olmuş? 1 olmuş. Sonucu 1 olan faktöriyeller hangileriydi? Bakın 0 faktöriyel 1'e eşitti. Bir de 1 faktöriyel 1'e eşitti. Yani 1'e eşit olan iki tane durum var arkadaşlar. O yüzden zaten n'nin alabileceği değerler çarpımı sorulmuş. Birden fazla olduğu için. Yani içerisi arkadaşlar ya 0 olacak ya da 1 olacak. Diyelim ki n eksi 3 yani içerisi 0 olursa buradan n ne olacaktır arkadaşlar? 3 olacaktır. Veya n eksi 3 1 olursa buradan da n değerini 4 olarak bulmuş oluruz. N'nin alabileceği değerler çarpımı nedir diye soruyordu. 3 çarpı 4'ten cevabımız 12 olarak gelir. Üçüncü sorumuza bakalım. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Arkadaşlar burada büyük olan faktöriyelli ifade arkadaşlar 17 faktöriyel olduğu için büyüğü küçüğün cinsinden yazmaya çalışacağız. Yani 17 faktöriyeli 16 faktöriyel cinsinden yazalım. 17 çarpı 16 faktöriyel olarak yazdım. Eksi 16 faktöriyel bölü 16 faktöriyel. Şimdi 16 faktöriyeller ortak olduğu için 16 faktöriyel ortak parantezine aldım. Geriden ne kaldı arkadaşlar? Bakın 16 faktöriyelin dışında 17 kaldı. Eksi sağ tarafta da arkadaşlar 16 faktöriyelin katsayısı 1 olduğu için 1 yazdım. Bölü 16 faktöriyel. 16 faktöriyeller de birbirini götürecek. 17 eksi 1'den cevabımız 16 olarak bulunmuş olur. 4'e bakalım şimdi. A eşittir 12 faktöriyel olmak üzere A sayısı aşağıdakilerden hangisine tam bölünemez diyor. Arkadaşlar 12 faktöriyelin içerisindeki asal çarpanlarına bir bakalım. Şimdi bakın 12 faktöriyelin içerisinde 2 çarpanı var mıdır? Vardır. Kaç tane olduğuna bakalım. Bakın 2 çarpanını bulacağım. O yüzden ne yapıyordum arkadaşlar? Sürekli 2'ye bölüyordum. Değil mi?
12'yi 2'ye böldüm. 6. 6 2'ye bölünüyor. 3. 3 2'ye bölünüyor. Bakın 1. 1 daha 2'ye bölünmediği için o yüzden bıraktım. 6, 3 daha 9, 1 daha 10. Yani en fazla arkadaşlar 10 tane 2 çarpanı var. Bakın buradaki 10 en fazla 10 tane 2 çarpanı var demek arkadaşlar. En fazla. Tamam mı? Şimdi kaç tane 3 çarpanı var ona bakalım. Onun için de 12'yi sürekli 3'e böleceğim. 12'yi 3'e bölersem 4 olacak. 4 3'e bölünüyor arkadaşlar. 1 olacak. 1 3'e bölünmüyor. Burada bıraktık. Yani 4 1 daha 5. O zaman arkadaşlar bakın 3 üzeri ne yazdık? 5 yazmış olduk. 5 tane 3 çarpanı var. Şimdi 4'e bakmayacağım. 4 asal değil. 5 asal. O yüzden 12'yi 5'e böleceğim. 12'nin içinde 5 2 defa, 2 5'e bölünmediği için arkadaşlar burada yine bırakıyorum. Yani bakın kaç tane 5 çarpanı varmış? 2 tane. Bakın 12 faktöriyelin içerisinde başka asal sayı hangisi var arkadaşlar? 5'ten sonra 7. 7 de asaldır. Çünkü 6'yı geçiyorum. 6 asal olmadığı için. 12'yi 7'ye bölüyorum. 12'nin içinde 7 bir defa arkadaşlar. Dolayısıyla bakın başka yok. Son olarak da bunun içinde ne yazalım? 7 üzeri 1 yazalım. 7 üzeri 1 yazalım. Son olarak da bakın 7'den büyük 12'den de küçük asal sayı nedir? 11'dir. Yani 12'yi 11'e bölecek olursam bakın bir tane. Dolayısıyla 11 çarpanında bir tane olduğunu görüyorum. Arkadaşlar bakın 45'e bölünebilmesi için 9 ile 5'e bölünmesi lazım değil mi? 9 kere 5. 9'un içerisinde de arkadaşlar ne var? 2 tane 3 yok mu? 3'ün karesi çarpı 5 olarak yazdım. Benim şimdi 2 tane 3'üm var mı? Oho, bol bol var. 5 tane var değil mi? O zaman buradan yırttık. Şimdi 5 çarpanım var mı? 5 çarpanım var mı? Bak 5 çarpanından da 2 tane var. Dolayısıyla bakın 45'e bölünür. 56'ya bakalım. 56'ya bölünebilmesi için bakın çarpanlarına bakıyorum. 7 çarpı 8 değil mi? Şimdi 8 de asal olmadığı için 8 de asal olmadığı için asal çarpanlarını ayırırsam daha rahat olacaktır arkadaşlar. Bakın hem 7'ye hem de 2'nin küpü olması lazım. Yani bir tane 7 olması lazım. Var mı? Var. İkilerden de 3 tane olması lazım. Zaten 10 tane var elimizde. O yüzden hayli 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 bölünür. 60'a bakalım. 60'da arkadaşlar şöyle yazalım. Nedir? 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5'tir. Bakın asal çarpanlarını ayırdığım zaman arkadaşlar bakın demek ki 2 tane 2'ye ihtiyacım var. Zaten 10 tane var. Bir tane 3'e ihtiyacım var. Ondan da 5 tane var. 5'ten bir tane ihtiyacım var. Bende 2 tane var. O zaman arkadaşlar buna da bölünür. 65'e bakalım. 65'te arkadaşlar bakın 13 çarpı 5'tir. Şimdi bizim 5 çarpanımız var. Fakat 13 çarpanımız bakın hiç yok. En büyük asal çarpanımız bizim 11. Dolayısıyla arkadaşlar 65'e tam olarak bölünemeyecektir. Doğru cevabımız D şıkkı.
Bence atalım buna bir yıldız. Hemen 5. sorumuza geçelim. 12 faktöriyel eşittir A olduğuna göre bu ifadenin A türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? O zaman ben 14 faktöriyeli ne yapacağım? 12 faktöriyel cinsinden yazacağım. Yazacak olursak arkadaşlar 14 çarpı 13 çarpı 12 faktöriyel olarak yazdım. Bölü 14. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Bakın 14'ler birbirini götürdü. Ben 12 faktöriyelin de A'ya eşit olduğunu biliyorum. Dolayısıyla bakın bunun yerine de A yazarsam ne kaldı? 13 çarpı A kalmış oldu. Bakın o da A şıkkında mevcut. 6'ya bakalım şimdi. Sayısının sondan kaç basamağı 9'dur diyordu. Arkadaşlar bu tip soruları da ne yapıyoruz? Kaç tane sıfır varsa o kadar da 9 oluyordu. Yani benim burada sıfırların sayısını bulmamla 9'ların sayısını bulmam aynı şey olacaktır. Şimdi biz normal şartlar altında kaç tane sıfır olduğunu bulmak için ne yapıyorduk? Onun kuvvetleri şeklinde yazmam lazım benim. Yani mesela 10'un küpü olmuş olsa 10'un küpü nedir arkadaşlar? 1000'dir. Yani kaç tane sıfır var? 3 tane. Ben onu zaten onun kuvveti şeklinde yazdıktan sonra üs olan 3'ten de anlayabilirdim. Tamam mı? Şimdi 10 da burada asal olmadığı için asal çarpanlarına bakıyorum. 2 ve 5. Ne yapacağım arkadaşlar? Büyük olan asala böleceğim. Neyi? 50'yi. 50'yi büyük olan asala böldüğüm takdirde 50'yi 5'e bölersem 10, 10'u 5'e bölersem 2. 2 bir daha 5'e bölünmediği için arkadaşlar burada bıraktım. 10 ile 2'nin toplamından ne gelecektir? 12 gelecektir. Yani 12 tane 0 olacak. 12 tane 0 olmuş olacak. Ben bunlardan 1 çıkardığım zaman arkadaşlar 12 tane de ne olacak? 9 olmuş olacak. Örnek verelim. Niye? Niye arkadaşlar? Ne kadar 0 varsa o kadar da 9 olacak. Mesela şöyle bir sayı olmuş olsun. Tamam. 4 tane 0 var. Ben buradan bir tane çıkarmış olsam. Bakın, soru kökünde bir tane çıkıyor ya. Bakın buradan 9, 9, 9, 9, 7 ve 4. Bakın 4 tane 0 vardı. 1 çıkardığım zaman 4 tane de 9 olmuş oldu arkadaşlar. Sıfırların sayısıyla 9'ların sayısı aynı gelmiş oldu. 7'ye bakalım. Toplamının birler basamağındaki rakam kaçtır diyor. Şimdi bakın şunları ezbere bilmekte fayda var. 0 faktöriyel 1, 1 faktöriyel 1, 2 faktöriyel 2, 3 faktöriyel 6, 4 faktöriyel 24, 5 faktöriyel 120, 6 faktöriyel 720. Bakın bu şekilde devam edecek. Burada dikkat edersek 5 faktöriyelden sonraki sayıların sonlarında hepsinde arkadaşlar ne olacaktır? 0 olacaktır.
Ben şimdi birler basamağındaki rakamı arıyorum. O yüzden sayıların birler basamaklarına bakalım. 0 faktöriyel 1'e eşittir. 1 faktöriyel 1'e eşittir. 2 faktöriyel 2'ye eşittir. 3 faktöriyel 6'ya eşittir. Bakın buradan sonra 4 faktöriyel var. 24'tür. 5 faktöriyel var. Arkadaşlar nedir? İşte 120'dir. Sonra 720'dir. Bakın bu şekilde gidiyor. Yani 17 faktöriyeli de hesaplamayalım. Niye? Bundan kesinlikle ama kesinlikle birler basamağından ne gelecektir? 0 gelecektir. Yani buradakilerin arkadaşlar birler basamakları daima 120'den sonrasında hepsinde 0 olacağı için burayı hesaplamaya gerek yok. Biliyorum zaten 0 geldiğini. Dolayısıyla benim şu kısmı hesaplamam birler basamağını bulmam için yeterli olacaktır. Şimdi 24 ile bakın 6'yı toplasam 30. 30'un sonunda da 0 var. O yüzden bakın bunları da attım. 2, 1 daha 3, 1 daha 4. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız ne olacaktır? Ceyhan olacaktır. 8'e bakalım. İfadesi bir gerçel sayı olduğuna göre n'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Biz faktöriyelleri pozitif sayılarda tanımladık arkadaşlar. Dolayısıyla bu içerideki ifadenin 5 eksi n'nin ne olması lazım? 0 veya 0'a 0'dan büyük olması lazım. 0'a eşit olsa oluyor muydu? Tabii ki oluyordu. Niye? 0 faktöriyel 1'di çünkü. Bakın şuradaki n eksi 3 ifadesi de yine 0 ve 0'dan büyük olmak durumunda. Şimdi bakın burada eksi n'yi sağ tarafa atarsam 5 büyük eşittir n olacaktır. Eksi 3'ü yine sağ tarafa atalım. N büyük eşittir 3 olacaktır. Bakın buradaki iki bilgiden n 3'ten büyük olacak. Buna göre de n 5'ten küçük olacak. Eşit de olabilir tabii ki. Yani iki bilgiyi birleştirirsem n 3'ten büyük olacak. 5'ten de küçük olacak. Tabii ki burada n'nin alabileceği değerler ne olabilir? 3 olabiliyor. 4 olabiliyor. 5 de olabiliyor. Bunları topladığımda cevabımızı 12 olarak bulmuş oluruz. 9'a bakalım. İfadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi buradaki faktöriyelli ifadelerin içerisinde en büyük olan hangisi? N artı 1'dir. O zaman hepsini biz ne yapalım arkadaşlar? En küçüğü cinsinden yazmaya çalışalım. En küçük hangisi? N eksi 1. Hepsini bakın n eksi 1 cinsinden yazacağım. Bakın bunu da arkadaşlar n eksi 1 cinsinden yazalım. N çarpı 1 azalttığım takdirde n eksi 1. Burada bıraktığım için faktöriyeli de buraya koyuyorum. Artı n eksi 1 faktöriyel. Bölü. Bakın burayı da arkadaşlar n artı 1'den başladım. Bir azalttım n oldu. Bir daha azalttım. Ne olacaktır? N eksi 1 faktöriyel olmuş oldu. Şimdi yukarıdaki ifadede n eksi 1 faktöriyeller ortak olduğu için n eksi 1 faktöriyel ortak parantezine alıyorum.
Sol tarafta bakın n kaldı. Sağ tarafta da bir şey yoksa 1 kaldı. Değil mi? Çünkü bunun katsayısı arkadaşlar 1'dir. Bölü bakın n-1 faktöriyel var. Çarpı n çarpı n artı 1. N çarpı n artı 1. N-1 şurada bir de faktöriyel var. Şimdi arkadaşlar n-1 faktöriyeller birbirini götürecek. N artı 1'ler de birbirini götürecek. Yukarıda ne kaldı? 1 kalmış oldu. Paydada da sadece n kalmış oldu. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı. Ona bakalım şimdi. Olduğuna göre n kaçtır? Şimdi bakın buradaki en küçük faktöriyelimiz n-1 faktöriyel. Dolayısıyla büyüğü küçüğü cinsinden yazmaya çalışacağım. N faktöriyelden başladım. N faktöriyel arkadaşlar ne yapacağım? Birer azalta azalta gideceğim. Fakat en küçük faktöriyelimiz zaten n-1 olduğu için burada durduğum sayının sonuna hemen faktöriyeli yazdım. Artı n-1 faktöriyel bölü bakın yine n faktöriyeli n çarpı n-1 faktöriyel olarak yazdım. Eşittir 13 bölü 12. Yukarıda n-1 faktöriyel ortak parantezine alırsam n-1 faktöriyel ortak parantezine aldım. Ne kaldı sol tarafta? N kaldı. İşaretimiz artı. Bakın burada da katsayısı 1 olduğu için 1 yazdım. Bölü n çarpı n-1 faktöriyel paydamızda. Sadeleştirmelerimizi yapacak olursak n-1 faktöriyeller birbirini götürecek. Bakın bu da 13 bölü 12'ye eşitti. İçler dışlar çarpımı yaparsam da 12 ile n artı 1'i çarparsam 12n artı 12 yapacaktır. 13 ile de n'yi çarparsam 13n yapacaktır. 12n'yi sağ tarafa atarsam n'yi buradan 12 olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımız D şıkkı. 11'e bakalım şimdi. A ve N doğal sayılar olmak üzere 30 faktöriyel eşittir 8 üzeri n çarpı A eşitliği veriliyor. Buna göre n'nin en büyük değeri kaçtır? Arkadaşlar 8 burada asal mı? Değil. Peki 8'in asal çarpanı nedir? Sadece 2'dir. Değil mi? O zaman ben burada 8'i şöyle yazabilirim. 2 üzeri 3 olarak yazabilirim. Tabii bir de bunun kuvvetinde n var. Arkadaşlar 2 tane üst varsa biz bunları ne yapacağız? Çarpacağız. 2 üzeri 3n olacak. Peki buradaki 3n ne demek? Kaç tane 2 olduğunu gösteriyor. Mesela 2 üzeri 5 desem bu 5 neyi gösteriyor bize? Kaç tane 2 olduğunu gösteriyor. Değil mi? Şimdi o zaman arkadaşlar asal çarpanlarını 8'in asal çarpanı 2 olduğu için 30'u sürekli 2'ye böleceğim. 30'u 2'ye bölersem 15 olacak. 15 2'ye bölündüğü için 7. 7 2'ye bölünüyor arkadaşlar 3. 3'ü 2'ye bölersem 1. 1 bir daha bölünmüyor. Dolayısıyla burada bıraktık. Bölümleri de topluyorum. 15 7 daha 22. 3 daha 25. 1 daha 26. Şimdi demek ki buradaki 3n 26 olacak. Niye? Niye topladım arkadaş? Ben burada topladığım zaman 26 oldu ya. Bu ne demek? 26 tane, bakın hep 2'ye böldüğü için 26 tane 2 çarpanı var demek. Değil mi? Bakın buradaki 3n'de kaç tane 2 çarpanın olduğunu göstermiyor mu? Evet. Bunların ikisi birbirine eşit olacak. Her tarafı da burada 3'e bölersem n burada ne olacak arkadaşlar? Mesela hani 26 bölü 3 olacak. Fakat biz burada ne dedik? Biz burada ne dedik? 3n direkt 26'ya eşit olabilir mi? Tabii ki olabilir de. Olabilir de. Ama biz burada arkadaşlar 26 en maksimum olabileceği değer. Maksimum olabileceği değer. Hatta o zaman bunu şöyle yazarsak daha güzel olacak. 26 maksimum olabileceği değer. O zaman 3n 26 maksimum olabilir. 26'dan küçük de olabilir. Şimdi burada n'nin de ben doğal sayı olması gerektiğini biliyorum. 20, bak 27 olsa 27'yi 3'e bölsem ne olacaktır? Tam 9 olacaktır. Değil mi? Yani şurası, şu sağ taraf arkadaşlar 8 küsür yapar. N sayısı da bundan küçük olacağına göre n'nin en büyük doğal sayı olarak değeri 8 olacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı. Buna bir yıldız atalım. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere. Ha şunu da söyleyeyim. Eğer bakın burada 26 değil de şuradan şunları topladığım zaman, bölümleri topladığım zaman 27 olsaydı 3n'yi direkt 27'ye eşitleyecektim. O zaman n'yi 9 olarak bulacaktık. Ben burada n'nin doğal sayı olmasını istiyorum. Tamam. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere eşitliği veriliyor. Buna göre B'nin en büyük değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın burada 35 asal sayı değil. Asal çarpanlarını ayırdığım takdirde asal çarpanları 5 ve 7'dir. Biz büyük olan çarpana böleceğiz. Neyi? 70'i. 70'i sürekli 7'ye böleceğim. 70. de 7 10 defa. Onu 7'ye bölersem 1 defa. Bakın 1 tekrar 7'ye bölünüyor. Burada bıraktım. Demek ki buradaki B sayısı maksimum. B sayısı maksimum. Hatta şöyle yazalım. B maksimum arkadaşlar ne olabilir? 11 olabilir. Tamam. B'nin burada direkt 11 değil, maksimum 11 olduğuna dikkat edin. Doğru cevabımız bakın burada B şıkkı. 13'e bakalım. Toplamının sondan kaç basamağı sıfırdır diyor. Şimdi burada 27 faktöriyel ve 72 faktöriyel arasındaki fark çok büyük. O zaman sıfırların adedini belirleyecek olan buradaki küçük olan. Hocam neden? Mesela şöyle olsa. Ben şimdi rastgele sayı yazıyorum. Tamam. Bir küçük sayı yazacağım, bir de büyük sayı yazacağım. Mesela şöyle olsun.
Bundan sonrasında hep 0 olsun. Tamam. Şimdi bir de küçük sayı yazacağım. Küçük sayı da şöyle olsun. 1, 2, 0, 0, 0, 0 olsun. Tamam. Şöyle olsun. Ben bunların ikisini topladığım takdirde işlemimiz toplama olduğu için 0, 0, 0, 0, 2, 1, 0, 3, 0, 7, 8, işte 12 değil mi? Ben şimdi sondan kaç basamağı sıfırdır diyor ya. O zaman benim ne almam lazım? Sondan bakın 4 basamağı 0. Şimdi bu 4 hangisinden geldi? Büyük sayıdan mı geldi? Bakın büyük sayıda toplamda 7 tane vardı. Küçük sayıda kaç tane vardı? 4 tane. Demek ki arkadaşlar küçük sayıdan geliyor. Küçük sayımız bizim hangisi? 27. 10 kaç basamağı 0 olduğunu bulmak için o zaman biz ne yapıyorduk? Sürekli 5'e bölüyorduk. 27'yi 5'e bölecek olursam, 27'yi 5'e bölersem 5 defa var. 5 hala 5'e bölünüyor. Bir defa 1 5'e bölünmediği için burada bıraktım. 5 artı 1'den cevabımız ne gelecek? 6 gelmiş olacak. Bence bu da güzeldi. 14'e bakalım şimdi. Toplamının sondan kaç basamağı sıfırdır diyor. Bakın burada 48 faktöriyel ile 49 faktöriyel birbirine çok yakın olduğu için ne yapacağız? Ortak paranteze alacağız. Üstteki soruda olduğu gibi bakın sayılar birbirine çok uzaktı. O zaman arkadaşlar kaç tane sıfır olduğunu küçük sayı belirliyordu. Burada yakın olduğu için ortak paranteze alacağız. Alalım. 49 faktöriyel 48 faktöriyelden büyük olduğu için büyük küçüğü cinsinden yazmaktan nasıl yazacağız? 49'u bakın 48 faktöriyele dokunmadım, aynen yazdım. 49 faktöriyeli 49 çarpı 48 faktöriyel olarak yazdım. Şimdi 48 faktöriyeller ikisinde de ortak olduğu için ortak paranteze aldım. Sol tarafta arkadaşlar bir şey yazılmadıysa katsayısı 1'dir. Sağ tarafta da ne var? 49 var. Dolayısıyla 48 faktöriyel çarpı 49'da 1'i toplarsam 50 gelecektir. Şimdi eğer buradaki 50 olmasaydı ben 48 faktöriyelin içerisinde kaç tane sıfır olduğunu bulmak için ne yapıyordum? Sürekli 5'e bölüyordum, değil mi? O zaman 48'i bakın sürekli 5'e böleceğim. Kaç defa var? 9 defa var. 9'u 5'e böldüm. 1. Arkadaşlar 1 tekrar 5'e bölünmediği için o zaman ne oldu? Bakın 10 tane 0 olmuş oldu. Şimdi buradaki arkadaşlar buradaki 50'yi de asal çarpanlarına ayıracak olursam 50 de arkadaşlar nasıl 25 çarpı 2'dir? 25'te 5'in karesi olarak yazdım. 5'in karesi çarpı 2. Yani asal çarpanlarına ne yaptık arkadaşlar? Ayırmış olduk. Şimdi ben burada sol tarafta neyi bulmuş oldum? Toplamda 10 tane 5 çarpanının olduğunu buldum. Bakın 10 tane 5 çarpanı. 5 üzeri 10 diye yazalım. 2 tane de bakın bu 50'den geliyor.
Değil mi? Çarpı 2 var. Şimdi arkadaşlar bakın burada ne oldu? Tabanları aynı çarpım durumunda o zaman 5 üzeri 12 gelecek. Üstlerini toplayacağım. 5 üzeri 12 çarpı işte 2'lerden de zaten bir sürü var arkadaşlar. Değil mi? O zaman demek ki arkadaşlar toplamda 12 tane 5 olduğuna göre bu ne anlama geliyor? Ne anlama geliyor? 12 tane de 0 var anlamı geliyor sayının sonunda. Dolayısıyla doğru cevabımız arkadaşlar 12 olacaktır. A ve B pozitif tam sayıları eşitliğini sağlamaktadır. Buna göre B'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır diye soruluyor. Şimdi demek ki B'nin burada alabileceği birden fazla değer var, değil mi? Eğer olmasaydı B kaçtır diye sorardı. Şimdi bakalım biraz düzenleyelim. A faktöriyel eşittir. Buradaki 42'yi ben 7 çarpı 6 olarak yazabilirim. Değil mi? Çarpı B faktöriyel var. Arkadaşlar ben burada 7 çarpı 6 çarpı buradaki B'ye 5 demiş olsam. Bakın buradaki B'ye 5 demiş olsam. O zaman sorumuz şöyle oluyor mu? A faktöriyel eşittir 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel. Yani buranın sonucu da arkadaşlar 7 faktöriyel olmaz mı? Şurası. O zaman A buradan ne oluyor? Bakın A buradan 7 oluyor. B'ye ne dedik? B'ye de 5 dedik. B 5. Bak böyle bir eşitlik sağlanabilir. Sonuçta A ve B'nin ikisinde ben pozitif tam sayı buldum. Başka ne olabilir? Başka ikinci durumda da bakın şöyle de olabilir. A faktöriyel eşittir 42 çarpı ben B'ye eğer 41 dersem o zaman sayımız 42 çarpı 41 faktöriyel mi olur? Evet. 42 çarpı 41 faktöriyel de 42 faktöriyel değil midir? Evet. Dolayısıyla A faktöriyel 42 faktöriyele eşit olacaksa A buradan 42 oldu. B'yi de 41 buldum. Bakın hem A'yı hem de B'yi pozitif sayı tam sayı buldum mu arkadaşlar? Buldum. İlk durumda da bulmuştum. Dolayısıyla benden B'nin alabileceği değerler toplamı isteniyordu. Bir 41 oluyor, bir de 5 oluyor. İkisini toplarsam cevabımız 46 olarak gelmiş olur. Şimdi 16. ve son sorumuza bakalım. Mikro kargo şirketinin bir ilde 3 tane şubesi vardır. Her şubede 14 tane kargo kuryesi çalışmakta ve her kurye günlük 40 tane paket dağıtmaktadır. Buna göre bu ilde kargo şirketinin günlük dağıttığı paket sayısı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar bakın birimlere dikkat edeceğiz. Benden ne isteniyor? Paket sayısı isteniyor. Şimdi 3 tane, her bir ilde 3 tane şubesi vardır. Şöyle diyelim ki A şubesi, B şubesi ve C şubesi olmuş olsun. Her şubede 14 tane kuryesi çalışıyormuş. 14 tane, 14 tane ve 14 tane. Ve her kurye günlükte 40 tane paket dağıtmaktadır. Arkadaşlar bir tane kurye olsa 40 tane dağıtacak. 2 tane olsa 80 tane değil mi? Demek ki ben kurye sayısıyla bu 40'ı ne yapıyorum? Çarpıyorum. Burada 14 tane var. 14 kurye var. O zaman 14 çarpı 40 diyeceğim. Bakın bu da 14 çarpı 40 olacak. Bu da 14 çarpı 40 olacak. Peki toplam paket sayısı ne olmuş oluyor arkadaşlar? Bakın 14 çarpı 40'lardan kaç tane var? 3 tane var. 3 tane 14 çarpı 40. Onu da bakın bu şekilde yazabilirim. Biraz daha açalım bunları. 3 çarpı bakın 14'ü 2 çarpı 7 olarak yazdım. 40'ı da 5 çarpı 8 olarak yazdık. Yazabiliriz. Bakın 3 çarpı 2'den ne gelir? 6 gelir. Şıklara bakınca faktöriyelli arkadaş olarak yazılmış. O zaman ben de sayıları birbirine aralarında bir fark olacak şekilde ayarlamaya çalışıyorum. Ayarlamaya çalışacağım. Şimdi 5 burada zaten hali hazırda var. Değil mi? Bakın 5'i de küçükten büyüğe doğru yazalım. 5 çarpı 6 çarpı 7 var. 8 de var. Yani 5 çarpı 6 çarpı 7 çarpı 8. Arkadaşlar ben bu sayıyı bakın şurayı 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4 ile çarpıp bölmüş olsam, aynı sayıya bölmüş olsam, yani yine 1 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 4'e bölmüş olsam, ifadede herhangi bir değişiklik söz konusu olur mu? Olmaz. Değil mi? Peki hocam o zaman niye böyle yazdınız? Bakın şuradaki 1'den 8'e kadar olan sayıların çarpımı 8 faktöriyel değil mi? Evet. 1'den 4'e kadar olan sayıların çarpımı 4 faktöriyel değil mi? Evet. Bakın bu nerede var? A şıkkında var. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın.